Herkese merhaba arkadaşlar. Sinem'e kışkırtma yapacağım. Kulaklığı çalışmıyor, duyamıyorum diyeceğim. Ee, yani şarkı dinleyemiyorum diyeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım.
Benim olsun istiyorum.
Bir de korkutarak başlayacağım, uyandıracağım onu arkadaşlar. <laughs>
Ay! Ne yapıyorsun kızım?
Kulaklık çalışmıyor.
Ben,
Şarkı dinleyemiyorum.
ben sizinle oynayacağım. Oynamıyoruz biz ya.
Şarkı dinleyemiyorum.
Nasıl ya, kırdın mı sen? Bir dakika.
Gerçekten dinleyemiyorum.
Bir dakika, sen bunu kırdın mı? Sen çalışmıyor. Kırmışsın sen bunu. Ya ciddi misin sen ya? Ya ben bunu yenisini aldım.
<laughs> Merhaba Saz. Ablam şu an ağlıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, ikinci deneme. Ağladı, uyusun ve ağlarken. Sağ, telefonu düşündün. Ablamdan gizli yapıyoruz. Kamerayı ondan koydum oraya. Sağ arkadaşlar telefonu düşürdü. Ben tableti düşürdüm.
Ne?
Kulaklık şurası kırılmış. Bir baksana.
Hayır. Bir daha
Şurası da çizilmiş.
bir daha ben gidiyorum. Odama gidiyorum. Benimle bir daha konuşmayacaksın. Ah! Kameraya çekmiyorsun değil mi?
Şaka. <laughs> Kışkırtma.
Senin ağzını kırarım.
<laughs>
Ben sana bunun intikamını almaz mıyım? Alırım. Sen video mu çekiyordun?
Sakin. Evet. Saatte kamerayı düşürdü bir kere.
Ciddi misin? Ya bu kadar kötü saçım var, görmüyor musun?
<laughs> Neyse arkadaşlar, bay bay.
Bay bay. Ya!
<laughs>